Böyle bir şey olmaz ya.
Yazıklar olsun.
Yeter ya.
Ya Allah'ım yarabbim.
Vallahi yeter ya. Sıkıldım amına koyayım ya.
Tam da sıkıldığın şey ne onu anlamadım.
Amına koyduğumun sıfır görüş var. Her yerde sıfır görüş ya. Sıfır. Adam alamete girebiliyor. Sikini taşağını sallaya sallaya
Alvin sinirlendi.
<laughs>
alamete giriyor. Amına kodumun görüşünü atın artık yeter ya.
Alvin ne oldu ya? Fındık mı bulamadın ya?
Sen nasıl koçsun ya? Sikerim senin gibi koçu ya.
Alvin ne oldu? Lokmayı.
Oldu.
Bak.
Bak senin arkanda bir gitar var.
Ne?
O gitarın telleriyle birlikte senin götüne bir sokarım onu. İçeride de kardeşim Unforgiven'ı çalarım bak.
Ama bir dakika, bir şey demedim ki. Sen niye sinirlendin ki şimdi?
Götünün içinde Unforgiven çalar bak. Tamam mı?
<laughs>
Dinliyor musun beni? Amına kodumun götü.
Bir dakika, sen niye sinirlendin oğlum?
Sikerim senin belanı.
Ben kötü bir şey mi dedim Furkan?
Siktir git lan buradan.
Bir saniye.
Amına kodumun yavşağı.
Furkan ben kötü bir şey dedim mi?
Sikik. Amına kodumun yavşağı seni.
Bir dakika sen
Al gördün mü?
Ya amına kodumun yerinde şuraya bir bak ya.
<chuckles>
Ne alaka?
Ya amına kodumun çocuğu, ananı sikeceğim senin. Bak orospu çocuğusun oğlum sen. Sen ghostlayarak orospu çocukluğu yapıyorsun. Ananı sikeceğim senin. Amına kodumun evladı. Amına kodumun çocuğu seni.
<chuckles>
Tamam sakin. Sakin dayıcım.
Anasını siktimin evladı.
Ahmet dayıcım. Ahmet dayıcım bir saniye sakin olur musun?
Kapat şu şeyi ya. Şu şeyi kapatsana bir.
Tamam bir saniye sakin alabilir miyim acaba?
Dost.
Mümkünse.
Alamazsın.
<chuckles>
Sen bana gelmediğin sürece alamazsın. Adam burada diyorum, dön buraya diyorum. Sikinde değil ya.
<laughs> Of.
Al, ejderlerin hepsini de alırlar. Geleceksen geleceksin benimle ya. Amına kodumun yeter ya. Amına oyununu sikerim senin. Kim yaptı lan senin amına kodumun ya?
Bak.
Kim yaptı oğlum? Ver bana telefonunu amına koyayım ya. Bir konuşacağım ya. Sikeceğim ağzın yüzünü senin ha. Amına kodumun malı.
Kimse hiçbir şey demiyor. Kendi bağırdığına kendi sinirlenip daha çok bağırıyor ya. En çok o kopuyor.
Hayır.
<laughs>
Amına ağzını siktimin ya.
Benim.
Beni sinir.
Ya asırlık sopam geliyordu.
Sen çok kötüsün ama.
16 olmam lazımdı ya.
Sopanı sokarım sopanı senin, insan gibi oynasan sen. Anasını avradını. Ah! Senin oynayıcı... Oğlum çık lan oyundan. Çık lan oyundan. Çık ya!
<laughs> Yani.
Oğlum çıksana oyundan. Anne tamam bir şey yok ya. Gelip durma ikide bir. Tamam. Ya salak bir çocuk var. Bayağı salak yani.
Yok yok, Oli yoktu ya o sezon. Var mıydı?
Blue blue.
Blue vardı galiba.
Abi çok kötü takım ya.
Öldük ya. Yapacağım hiçbir şey yok ya.
Orman yok. Yine yok ya. 5.
Sikeceğim ya.
<laughs>
Gel gel gel. Oy. Oy vuruş vuruş. Vur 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 vur.
Bak senin var ya oynayacağın oyununda senin de! Geri zekalı!
Ne oldu ya?
Atsana ultini artık ama! Ne bekletiyorsun? Sığır!
Kime atacaktım ultimi onu anlamadım. Sıkıntı çıkar. Başıma yok yere bela alırım.
Oğlum bak, ya ben çıkıyorum oyundan ya. Şimdi küfür edeceğim ya.
<laughs> Ya ne oldu?
Oynayacağın oyunda seni de sikeceğim şimdi.
<laughs>
İçinden geçeceğim bak senin ha. Yayın içi dışı falan demeyeceğim ha.
Ya daldırsana bismillah.
Amına kodumun ya. Sikik. Ya adam yarım saattir burada amına kodum ağzıma vuruyor ya. Orada anlatıyor da anlatıyor. Ne anlatıyorsun amına kodumun ya? Oyun mu oynayacağız senin sikik muhabbeti mi dinleyeceğiz ya? Amına kodumun götü. Salak ya.
<laughs> Ha, o şekil diyorsun. Bak bak bak.
Baktım zaten biz buradayız. Yani bu adam beni öldürsün. Ya.
Ya ne abi?
Ya sen ne ben sikerim ha!
Ya.
Atacağım ultini tamamına sokayım ya.
Ya. <laughs> Abi
O alamet ne amına koyayım.
Ya.
<laughs>
E ben ama o alamet amına kodumun süresi bitti. Çıkam şuradan ya. Çık çık çık. Çık amına kodum oyundan ya. Çık oyundan ya.
50 gold hediye ettik adamlara. Buyurun.
Çık amına ağzını yüzünü siktim. Çık oyundan ya. Oyundan çık.
50 gold lazım olan var mı arkadaşlar? Şunu şöyle bir bırakayım şuraya.
Oyundan çık. Oyundan çık. Oyundan çık lan. Çık amına kodumun suru ver lan.
Sen ver. Adama niye verdiriyorsun?
Ben başlattım. Salak. Sikerim seni ben. Oğlum bak yayın açtın mı götü kafasını sikeceğim senin ha. Amına koyacağım o yayını, bombalayacağım o yayını bak.
A!
Hayatın kayacak bak.
Neler diyor ya?
Adam benim buraya mı girmiş? Ananı siktim oğlum. Gördüğüm yerde siktim seni oğlum. Duyuyor musun beni kain? Amına kodumun çocuğu.
Ya adam karşı jungle'a girmiş.
Ananı siktim.
Sakin ol.
Ananı götünden sikeceğim bak arıyorum.
Sakin olur musun? Bak adam benim hatam, özür dilerim diyor.
Tamam hep onun hatası zaten, bir görüş attığı yok ya. 5 kere ölmüş ya. Burada ADC'nin ne işi var hem?
Fıtık oldum ya herife. My fault, my fault.
Kime?
11 dakikada my fault, my fault. Ne my fault? Ya bu çocuğu. Sikeceğim belasını. Al my fault. Amına kodum alameti çığırdı işte. Orospu çocuğu. Benim asam.
<laughs> Ya abi hiç anlamaz ki adam.
Mal iş yapıyorsun ya.
Anlamaz ki adam, nasıl anlatacağım?
Bota gitmemiz lazım dedikçe hala midden kardeşim sen robot musun sen ya? Midden ayrıl artık ya.
Yahu Anivia ile görüş yokken nasıl ayrılacağım? Gel o zaman bir de beraber gidelim.
Manyak manyak ya.
<laughs> Bu kadar yani bok gibi oynayıp harita görüşü mörüşü hiçbir şey yok.
Yarım saattir ya adam midden ayrılmadı ya.
Ne amına koydum ya. E ama yani ben ne yapayım ki buna yani ne yapıyorsunuz ya?
Tarıyoruz işte kendimizi.
Gel buraya diyorsun, geliyoruz amına kodum kaçıyorsunuz ya.
Ne yapacağız?
Adamı tutuyorum vurmuyorsun ya.
En önden ben mi koşayım?
Tamam adamı tuttum amına koyayım vursana.
Vuruyorum ya. Ne yaptım ben?
Neyi vurdun ya?
<laughs> Dayı her şeyi attım adama, her şeyi.
Ya siktir git ya. Vallahi billahi bak yemin ederim bak hepsini de salarım seni geberi durursun bak. Hiç bok alamazsın oyundan.
Tamam da bak tamam bir dakika. Hasar vurduysam orada tüm her şeyimi attıysam ne vereceğim bana?
Ya ben öldükten sonra sen vursan ne olur?
Sen ölmeden attım işte.
Hiçbir şey yapmadın ya.
Tamam yaptıysam eğer ben bok gibi oynuyormuşum diyeceğim mi?
Ya abi bırakın Allah aşkına gel buraya diyorsun giriyorum amına kodumun. Yarrak gibi orada amına kodumun arka taraftasın ya.
<laughs> Yahu arka taraftasın diyor, AD carry oynuyor.
Şey yok, ben ondan bahsetmiyorum.
Tamam da fark etmiyor. Diana sana nasıl gelecek? Anivia botta Diana gelse adamı öldüreceğiz. Keşke gelse.
Tamam Diana aşağıda zaten.
Fark etmiyor. Gelse zaten öldüreceğiz adamı yani.
Tamam şuradan 100 gold'un al siktir git hadi.
<laughs> Sadaka veriyor sanki. <laughs> Al şu 100 gold.
Adam ejderi de alacak.
Gel gidelim.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Nasıl? Hesabın giriş ismi bu mu? Ha?
<laughs>
Öyle mi yaptın lan hesap girişini?
Hadi gönder.
Oğlum seni real dek getirmiyorum ha. İçinden geçeceğim.